Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Darkness YouTube. Bugün kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. <laughs> Ee, arkadaşlar bugün dağ tırmanış oyunu oynuyoruz. Bu videoda hem dağ tırmanacağız oyunda hem de birazcık kendimden bahsedeceğim. Çekeceğim videolardan bahsedeceğim. Yani birazcık değişik olacak. Ben de heyecanlıyım tabii. İlk videom sonuçta. Ama videolar için elimden geleni yapacağım. Vlog falan çekerim yüksek ihtimalle. Yani değişik olacak. Neyse arkadaşlar, oyun bizi şey alsın. Oyun alsın oyun bizi. Heh, aldı. Her şey tamam herhalde. Evet. İyi oyun, tamam tamam. Şimdi Oyundan, oyunu daha önce oynadım arkadaşlar. Değişik bir oyun. Sol. Bu bandaj var ya. Bu bandaj. Bizi hayatımızı kurtarır. Yani o kadar önemli. Koşalım. Oyun uzun zamandır oynamıyorum. Ne, ne yapacağımı, nasıl çıkacağımı hatırlamıyorum. O kadar yani. Oyunda tırmanma şeyi var. O nerede? Tırmanma vardı oyunda. Ben onu göremiyorum, tırmanma tuşunu. Hı. Böyle mi tırmanıyor? Nasıl tırmanıyor? Bir dakika, şurada şey var. Aha. Tırman tuşu mu geldi abi? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Evet, tırman tuşu geliyor. Evet. Tırman tuşu geliyor. Ama burada gözükmüyor. Niye beni tırmandırtmıyorsun oyun? Benim tırmanmam lazım. Hadi lan. Hadi. Hadi. Oyun ciddi misin ya? Ya benim şansa bak ya. Oyun oyun mu güncellendi? Neyse, şu tarafa doğru gideceğim.
Bir dakika. Şurada bir şeyler var. Ben şuraya gidip geleyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu çözdüm. Şöyle şuraya geldiğimiz zaman, tırmanma yerine geldiğimiz zaman şöyle tutunup öyle tırmanıyorum. Tamam, çözdüm. Akşam oluyor. Hehe. Çok güzel. Ve ben daha yeni öğrendim oyunu. <laughs> Çok iyi. Ben onları alıp geleyim. Aa, aha, bak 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 bak. Ne buldum ben burada. Hehe. Bizden kaçar mı oğlum? Bak yemek. Allah'ın yeme. Ye. Aa, o yenilmiyormuş. Bir tırman, tırmanmıyor oyun. Tırmanmıyor. Tırman dedikçe. Ha böyle bak. Buradan çıkıyormuş. Burada ne var? Hmm. Hı. Hadi gidelim. Ben oraya gidip geleyim. Evet arkadaşlar, tırmandım. Aha, beleş yemek. Bırakalım. Alalım. Yiyelim. Kırmızı elma. Oh, yiyelim. Çok şükür ya. Bugün de karnımız doydu. Oyun oynamak isteyenlere söylüyorum. Sakın yeşil elma yemeyin. Yeşil elma sizi zehirliyor. Hatta bir yesem mi? Hadi yiyeyim ya. Bir şey olmaz. Hadi yiyeyim. Bakın nasıl zehirleniyorsunuz. Aa, zehirlemedi. Zehirledi. Gördünüz. Burada ne var? Zehir var. Ve bunu bandaj kullanarak geçiyor. Veya kendi kendiliğine de geçiyor olabilir. Bilmiyorum. Ben şu taraftan gideceğim. Ne demiş atalarımız? Tırman ve tırman. Neyse, biraz saçma oldu o cümle. Ya bu arada ekip de kuracağım. Ekibimiz hazırlanıyor. Storm var. Sonra başka birileri de gelebilir. Şu anda Storm gelecek sadece.
Normalde bugün de Storm gelecekti de Storm'un işi çıktı. Gelemedi o. Ve ben de tek çekiyorum. Neyse tek daha iyidir. Dağdan düşersem biri beni kurtarması iyi olurdu da. Neyse tek daha iyiyim ben. Solo. Bu arada Minecraft videoları da çekeceğim. Sonra Mobile Legends falan değişik oyunların videosunu çekmeyi planlıyorum. Çok iyi olacak ama. Bekleyin. Editörümüz yok şu anda bu arada. <laughs> Kendim editliyorum videoları. Daha yeni oyunu oynamaya başladığım için daha yeni YouTuber'lık yapıyorum. O yüzden hiç bilmiyorum. Öğreneceğim ama zamanla. Ya da bu videoda kendimden bahsetmeyeyim. Soru cevap yaparım. yüz abonede falan. Her şeyimiz daha yeni olduğu için daha o kadar da iyi YouTuber olmuyorum. Olamayacağım biliyorum. Ben bu taraftan gideceğim. Bu taraf çok kötü gözüküyor. Anam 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 düştüm. En azından canımız gitmedi. <laughs> Enayi oyun. Çok da düşmedim ya. Yok bir şey, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Geçer oğlum, geçer. Ha, kırmızı elma. Apple. Birazcık lootlanalım. Şöyle neyi koysam. Aha. Bir şey gördüm. Bu ne? Bu ne bu ne? Oh. Beleş yemek. Oh. Yiyelim. Geri alalım. Tamam, gidebiliriz. Ben şurayı bir çıkayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o yere tırmandım. Buraya geldim. Bir iki dakika sürdü. İki dakikacık. Ama bir şey olmadı. Tırmanalım.
Gerçek hayatta olsak buraya nasıl tırmanırım acaba? Bu buradan şöyle yan yan gidiyorsunuz. Yengeç tarzı. Tarzan gibi. Buraya nasıl çıkıyorsa karakter. Tutunacak yer de yok. Neyse, bu oyun. Takma kafana. Sonra kaşınır maşınır. <laughs> Esprilerim de çok kalitelidir yani. O ne lan? Hmm. Çok şükür. Allah'ıma çok şükür. Bin şükür. Bitiyor. Birazdan bir yere geleceğiz. Ateş olacak. Ha ha ateş. Kesin orada birileri vardır. Koşalım. Uç oğlum. Ben oraya gidip geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Oo bak buralar yoktu. Güncellenmiş buralar. Hiç bilmiyordum ama. Ciddi diyorum. Bekliyoruz hala. Five minutes later. Heh, geldik çok şükür. Heh, çok iyi. Bu akşam olmuş. iki bin dokuz yüz otuz metre çıkmışız daha. Oh be, git. Kullan şunu. Ana bu gitmedi. İp var. Bende de halat var. Neyse bunu kullanalım. Bunu alalım yerine. Oh, ateşlerde yanıyoruz. Hadi gidelim. Karakter birazcık acıktı. Birazcık. Ama olacak o kadar. Ve nereye gideceğiz onu bilmiyorum. Aşağı mı ineceğiz, yukarı mı çıkacağız? Ha, bu patikayı takip edelim. İnşallah hayırlı bir yere gidiyoruzdur. İnşallah canavar falan gelmez lan. Oyun güncellenmiş bilmiyorum çünkü. Acaba halatla dövebilir miyim onu? Halatla. Halat. Koşalım biraz. O ne la? Şu ne? Mantar mı lan o? Mantar buldum. O ne la? Ete benzettim bunu. Bu ne? Dokun. Dur lan, zehirlenmesin.
Dokun diyor. Dokunuyor. Eee bir şey olmuyor. Ne mi dokunayım, ne yapayım? Dokun. Sen bir halta yaramıyorsun. Gidiyorum ben. Aha orada da bak var. Hiç bilmiyorum buraları. Oyun güncellenmiş. Anam anam. Acaba suya girince ölüyor muyuz? Çok merak ettim bak. Bu ne lan? Aha para. Denize düşen yılana sarılır derler. Aha yüzüyoruz. Boğulmayız değil mi? Yüzden yüz yüz. Kıçımızı ısırmaya gelirler de yok. Tüyelim biz bence burada. Bu buralar hiç hayırlı bir yerlere benzemiyor. Hem de hiç. Bak burada da var bu. Ne halta yarıyorsun sen canım? Oyun çok garip ya. Oynamıştım da bunlar yeni gelmiş. Eskiden kar biyomu vardı. Bizim zamanımızda böyle şeyler mi vardı ya? İnsan bir ipucu bırakır ya. Gelenler şöyle yapsın böyle yapsın diye. Bu ne? Adam mantar koyuyor buraya. He benim envanterim dolu. Şuraya bırakıyorum. Bak dur burada. Merhabalar. Aha mantar aldım. Kahverengi mantar. Kullanalım. Ana zehirli değilmiş ya. Neyse girelim biz. Hiçbir şey bilmiyorum. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. O ne lan? Aha. Sandık. O zaman o tarafa gideceğiz. Bu sonu hiç hayırlı bir yere gitmiyor da. Neyse. Bu ne? Aha enerji içeceği. Bırakalım. Gitme gitme gitme.
Dur şurada. Oh be, enerji iksiri. İksir. Fırla. Vın. Hadi bakalım. Gitmeye devam ki. Aşağı iniyoruz herhalde, bilmiyorum. Oğlum buradan düşersek benim cesedimi bulamazlar. Ben bu tarafa gitmem. Yolu da bilmiyoruz ki. Arkadaşlar ben yolu bulayım geleyim bence. Arkadaşlar bu taraftan gitme kararı aldım. Vallahi hiç şuraya gitmeyeceğim. Direkt bu tarafa gidiyorum. Aşağıya gitmem ben. Ben bir yer bulunca geleyim ya vallahi, siz yorulmayın şimdi. Sıkılmayın siz. Evet arkadaşlar, hala ilerliyorum. Bir şey bulamadım. Evet. O ne la? Ana dağ var. Aha bulduk doğru yolu. Vallahi dağ var orada. Allah'ın dağı. Ben o dağa nasıl tırmanayım ya? Üf. Kolum kırılacak. Bir yerim kırılacak. Bak bir şeye bak. Şuncacık bir şeyimiz var ya. Oyun bana acı. Anam anam yok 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 yok. Ben şöyle şunu şöyle şuraya sabitle. Şöyle. Heh, kullan. İp hafifçe gitsin. İp ip git ip ip ip. Şerefsiz. Ben, ben şöyle yavaş yavaş şu yemeği ye. Bence artık yukarıya çıkmaya tekrardan başlayabiliriz. Evet arkadaşlar çıkıyoruz. Aha vallahi doğru yol. Doğru yolda doğru yol. Orada bir yer var. Sandık.
Fıtı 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 fıtı. Bu ne? Bu ne? Ne? Ne bu? Oo, bu ne lan? Ne? Kanca. Kanca. Alalım. Aha. Bir şey daha buldum. Kullandı. Anam iyice zehirliymiş. Biliyordum ya. Neyse arkadaşlar. Şu sandığa gidelim. Sonra ben videoyu bitireyim. Yeter yani. Bu kadar yeter. Daha bir sürü işim var. Bugünlük bu kadar yeter. Şu sandığa gidelim. Şu sandığı açalım. Sonra kapanışı yapalım. Bir içecek çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beni sevmişsinizdir. Kanalı sevmişsinizdir. Elimden geleni yapıyorum videolar için. Ve yapmaya devam edeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer beni sevdiyseniz ve benim videolarımı devam etmemi istiyorsanız like atın. Neyse arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Dınınının.